Alkışlar Feyza Hanım ve Vacip Bey için. Tekrar merhaba, hoş geldiniz hanımefendiciğim. Tekrar merhaba, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz Emrullah Bey ile Melek Hanım'ın mücadelesini, rekabetini?
Bir yere kadar çok çekişmeliydi.
Bayağı evet, sıkı sıkı gitti.
Değil mi? İkinci satırdan sonra, daha doğrusu R harfiyle birlikte Melek Hanım öyle bir ritim yakaladı ki ben bile yetişemedim.
Kesinlikle. Evet. <laughs>
Hakikaten öyle.
Evet, orada bir kopuş oldu ve devam etti sonrasında.
E, ama evet, e, güzel.
Dur bakalım siz neler yaşayacaksınız?
Bakalım, bakalım orası güzeldi, rahattı ama.
Şans da çok önemli bir faktör efendim.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Onun da altını çizmek lazım. Feyza Hanımcığım merhaba.
Merhaba.
Malum biliyorsunuz yarışmaya katıldığınız zaman adetten önce bir kendinizi tanıtmanızı rica ediyoruz. Nereden başlayalım? Meslekten mi? Ne yapalım? Şöyle hatta gözlerinin içine bakarak seyircilerimiz.
Hı hı. E, meslekten başlarsak işletme mezunuyum, e, emekliyim. Şu an aktif olarak yine çalışıyorum muhasebe finans sorumlusu olarak.
Onu çokça konuştuk çünkü beyefendi de aynı şekilde.
Evet. <laughs>
İkiniz de muhteşem bir çiftsiniz. Öyle emekli falan da demeyin kendinize.
Aa, teşekkür ederim.
Emek vermişsiniz ama efendim.
Evet, evet.
E bence emeklilik için çok erken. Değil mi?
Tabii tabii. Yani Türkiye için hem de enerjim boşa gitmesin diye yaklaşık bir yıldır da böyle bir e, kendime ait bir e-ticaret markası oluşturmaya çalışıyorum.
Bu enerjiye yazık olur. Maşallah, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İşler yolunda mı?
E, güzel, güzel, güzel.
Ne güzel.
Daha çok baştayız.
Var mıdır peki başka uğraşlarınızda? Vakit ayırdığınız kendinize, yapmaktan hoşlandığınız şeyler?
E, İlla doldurmaya çalışıyorum. İşte biraz e, bu yazılımdan dolayı kendim bütün altyapıyı e, kendim kurdum. Kendim başladım. Yani bir senedir de işte bir sene olmak üzere on bir on birde açmıştık geçen yıl.
Oo.
Ee, böyle emekleyerek başladık. Daha çok bebeğiz yani, büyüyeceğiz inşallah.
Yazılımda bir sıkıntı olursa tanıdığım çok yetenekli bir Emrullah Bey'im var.
Tabii tabii. <laughs> Kesinlikle.
Bence küsmemiştir bize. <laughs>
Kesinlikle yok, hayır. Ee, çok konuştuk da içeride.
Hı hı.
Ee, onunla da işbirliği içerisinde oluşuruz inşallah.
Ne kadar güzel. Böyle zaten yarışmacılarımız buraya gelip tanışıp kaynaşıp ondan sonra sosyal hayatın içerisinde birbirleriyle görüştükleri zaman sanki böyle bir işe yaramışız gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
Çok mutlu oluyorum efendim.
Evet, çok güzel. O arada işte yetmiş iki doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum.
Maşallah.
İki oğlum var.
Aa, söylediniz değil mi? Bak onu hiç konuşmamıştık.
<laughs> Ee, küçük oğlum yirmi sekiz, büyük oğlum otuz üç yaşında.
Kaç yaşlarındalar? Oo! Aman yarabbi.
<laughs> Ee, <laughs> Yok, ikisi de yurt dışındalar.
Ben de oğlum var deyince böyle hani el ele tutuşup geziyorsunuz zannettim bir anda.
Biz de o yüzden eşimle birlikte böyle e, boş zamanlarımızı bir şekilde doldurmaya çalışıyoruz.
Maşallah. Ümit ediyorum ki beyefendileri de gururlandıracak bir performans sergileyeceksiniz efendim.
İnşallah, inşallah.
Ben de gururluyum bugün. Çünkü Vacip Bey bana el emeği göz nuruyla çok güzel bir hediye getirdi. Bakın gördünüz mü?
Çok güzel.
Benzetmiş değil mi?
Çok.
Benziyor değil mi?
Dirsek teması var.
Kesinlikle.
Naftalinli bir kelime. T V yüzümüzü güldürdünüz. Dön bebeğim hepsinde yazmışsınız.
Hı hı.
Benziyor valla.
Hepsi tam sığmadı.
Biraz böyle şey de var ama.
Ee, fit bir Celal Şengör havası. Öyle değil mi?
Ama tabii o, o sizin bilginizin doluluğundan kaynaklanıyor yani o.
Al hocam çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hocam siz çok şeyler yapıyorsunuz.
Estağfurullah aşağı yukarı.
Bir de kitap getirdiniz ki çok mutlu oldum.
Hı hı.
Kaynak olarak kullanacağım bir kitap.
Estağfurullah.
Hakikaten şöyle hepsini birden sığdırmak kolay değil ama seyircilerin gözlerinin içine bakarak kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Tamam, deneyeyim. Vacip Örgel, ben İstanbul doğumluyum. Normalde görsel sanatlar öğretmeniyim. E, resim bölümü mezunuyum ama yaklaşık beş yıldır tarafıma ait yayın evi ve editörlüğünü yaptığım bir e, kitap basım, dağıtım ve bu süreçlerle uğraştığım bir iş alanındayım. Genel olarak karikatürle, kitaplarla, senaryolarla ve bütün bunların iştirakiyle aslında hobi olan şeyleri ben kendi mesleğim üzerinden çalışıyorum. Yazıp çizdiğim yaklaşık on beş tane kadar çocuk kitapları ve yine yeni yeni size de takdim ettiğim yetişkin kitapları, bunlar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Çeşitli okullarda karikatür etkinlikleri, faaliyetleri düzenliyorum. Keza işte fuarlardır ya da e, kurumsal etkinlikler içerisinde işte bazen sahne işleri, bazen de e, ders mahiyetinde çeşitli çalışmalarım var. Ağırlıklı olarak yazıp çizmek, okumak, okuduklarımı
Başınızı kaşıyacak vaktiniz yok.
yine var ama tabii ki o dönemlerde biraz böyle yoğun olduğu bir dönem, okul dönemi aslında bunun yoğunluğunun içeriğinde olduğu bir dönem. Ne zaman ki okul yoğun oluyor, biz de o zaman bir o kadar yoğun oluyoruz.
Tahmin ederim. O zaman efendim sizinle birlikte bu işi tamamını şimdi erdirmemiz lazım.
İnşallah.
Çünkü bugün takılırsak, bak mesela Emrullah Bey'le konuştuk. Emrullah Bey müsait olduğu zaman tekrar gelirim dedi.
Tamam.
Ama okullar açıldıktan sonra sizi arasak da bulamayız.
Ben sizi ararım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şunun başına bir şey gelmesini aşağıya korumak istiyorum müsaade ederseniz.
Tamam, sağ olun.
Şöyle de bir fazla uzatmadan şu harf tablosunu size bir göstermek istiyorum efendim. Zaten hadiseyi biliyorsunuz, A'dan Z'ye doğru sıralanmış petekler. Her peteğin içerisinde altı tane soru vardır. Dur bakalım A harfinden hangi puana denk gelen soruyla haşır neşir olacağız. Feyza Hanım bize bir yol verir misiniz efendim, rica etsek. Çok teşekkür ederim. Döndü dolaştı güzel. üç puanlık soruda durdu. Nasıl bir soru şöyle bir bakayım. Şöyle de okuyayım. Ağırlığını vererek üzerine kapanmak. A. Hop burası bastı.
Abanmak.
Abanmak kesinlikle doğru cevap. üç puanı doğruca peteğinize gönderdiniz efendim. Hızlı bir karşılaşma. İkisi de cevabı biliyordu. Dur bakalım B harfinde neler olacak. Hocam bu sefer sizde. Vacip hocam çok teşekkür ederim. üç puanlık bir soru daha öyle mi? Hemen okurum. Nasıl sorulmuş? Tazyik sözünün Türkçe karşılığıdır. B. Hop.
Basınç,
Olsa olsa basınçtır dediler. Petekleri birbirine eşlediler. üç üç. Hadi bakalım C harfi. Gelsin zarı da. Onu da ben döndüreyim. Dön dolaş iki puanlık bir soruda dur ha. Nasıl sorulmuş? Uçmak da denen ahiret bölümüdür C. İki tane var zaten.
cennet.
Cennet doğru cevap.
Beşe üç öyle mi? Dur bakalım. Ç harfi. Orada göreceğiz neler olduğunu.
Bir daha.
Lütfen.
Tabii ki.
Hmm, sizin eliniz daha bereketli. Dur bakalım nasıl bir soruymuş. Efendim büyük harcamaların yanında önemsiz görülen küçük harcamalara yönelik bir tabir bu. Ç. Buyurun.
Çarçur.
Çarçur. Çarçur aslına bakarsanız lüzumsuz harcama demek. Bu çok zaten büyük harcamalar yapıyoruz. Bu ne ki? Feyza Hanım.
Sallayacağım ama çıtır çerez.
Çıtır çerez gibi bir şey. Ya büyüklerimizden birisi söylemişti, bayağı da gündem olmuştu. Bunlar demişti ya bunlar nedir arkadaş? Bunlar hop
Çalı çırpı.
çalı çırpı uzaklaştınız mı?
Hmm.
Uzaklaştınız. Feyza Hanım daha yaklaşmıştı. Durun şu dördü üçe indirelim. Hı, iki kelimeden olduğunu gördük. Ama çıtır çerez olmaz fark ettiğiniz üzere.
Evet.
İkinci kelime altı harfli. İkinci kelime altı harfli.
Allah.
İlk kelime Ç harfiyle başlıyor. İsterseniz üçü de ikiye indiririm. O zaman kafiyeden de bahsederiz.
Olur.
Olur mu? Efendim Ç harfiyle başlıyor. İki kelimeden oluşuyor. Küçük harcamalar için kullanıyor, kullanılıyor ve ekmek arasıyla da hoppa burası
Çerez parası.
nedir?
Çerez parası mı?
Çerez parası. yediye üç yaptı hadiseyi. Henüz sözlüklere girmiş bir tanımlama değil çerez parası ama kullanıldı efendim, var ortalıkta. Evet. Buyurun D harfine. Döndürelim. üç puan kazandırırmış. Hemen okuyorum. Nasıl sorulmuş? Destek olan, altta bulunan temel. D. Hoppa, hızlısınız hocam.
Dayanak.
Dayanak. yediye on yapar. Müsaade etmeyin. İlerliyorlar. Bir zardan fazlasına çıkarttılar efendim aradaki farkı. E harfi sizin olsun. Olur mu? Ardından zaten F harfi gelecek. İsminizin baş harfi. Orada zarı size bırakacağım. Çok güzel. beş puan. Çok güzel olur. Görelim efendim. Biraz eski bir kelime. Budala, alık, bön. E. Burası enayi mi?
Enayi.
Değil.
Eblek.
Ö, tekrar basacağız.
Bastım eblek.
Nedir?
Eblek.
Eblek. Kabul ettiler. Vallahi bir anda ablakla karışıyor hadise.
Teşekkür ederim. Anladım.
Biliyorum efendim. Az.
Eblek de geldi, eblek de geldi. Hani dedim hani eblekten başlayayım oraya varırım diye.
İnşallah söylemez dedim. <laughs>
Bekliyorlardı,
Ha.
Evet.
bekliyorlardı. Butonu çözdüler efendim fark ettiğiniz üzere.
Evet, evet fark etti.
Siz ne yazık ki şu anda tam e,
Sadece nasıl çözdüğümü
Sol elim iyi
anlaşamadınız.
fark etmedim.
alışmadı.
F harfi Feyza Hanım'ın isminin baş harfi. O zaman buyurun efendim, zar sizin.
beş puan değerinde. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakayım. Oo, ya bugün bak Melek Hanım'a da aynı şey oldu. Tam isminin baş harfi dedim. Çıka çıka mankafa çıktı. Bu da şimdi saçma sapan bir şey. Nasıl bir soru?
Bakalım.
Taze gübre. Çok affedersiniz. F. Hop. Biliyor musunuz ya bunu?
Hayır.
<laughs> O zaman F bir. F iki.
Fare dışkısı mı?
F yok canım. Öyle mi? Yok değil değil. Tek kelime bir defa bu. Beşi düşürdüm dörde. Yardımcı olur diye. Mayıs da derler. Mayıs da derler. Ama bu da çok kullanılır. O söylediğinize de çok benzer.
Allah.
İstiyorsanız daha benzer, daha derli toplu bir şey söyleyeyim efendim. Aşağı yukarı viski ile de kafiyelidir.
Fıskı.
Fıskı. Bu sefer kabul etmediler. Bir harfte hata var.
Fiski.
F- fiski. Hayır. Heh, bastı en sonunda Feyza Hanım.
Faskı.
Faskı. Hayır.
Fo, fas, feski.
Ya feski mi o?
Feskı. İyi değil, evet.
Ya sonuç itibariyle dışkı işte bu. Öyle bir şey lazım bize.
F, foskı.
Fos diyorsunuz. Fos ha? Fos.
Attıkça atıyorum.
Nedir?
Fışkı diyelim.
Fışkı, fışkı.
Evet ya.
Bu kelimeyi de yani icat edildiğinden bu yana bu kadar dertlenerek söyleyen kimse çıkmamıştır.
Evet ya.
Buyurun G harfine efendim. on beşe altı hadise. Döndürelim. Arayı biraz kapattık. dört puan daha kazanırsanız daha da güzel olur Feyza Hanım. Ha gayret. Nasıl bir soru? Usulünce, mucibince, uyarınca. G. Hop.
Gereğince.
Gereğince kesinlikle doğru cevap. Geri kalmayın. Geri kalmayın. Daha çok başındayız. Bak arayı çok fazla açtılar. Ha gayret. H harfindeyiz. Haydi Feyza Hanım. Güveniyorum size. İki puan mı? Nasıl sorulmuş? Sindirme sindirim. H.
Hazım.
Yok hiç basmıyor ki. Hiç basmıyor. Biraz küstünüz galiba. Çünkü olaydan bir koptunuz.
Yok, benimki çalışmıyor. Çalışmıyor gibi geldi bana.
Efendim basmazsanız çalışmıyor. Vallahi inanın basmazsanız çalışmıyor. Hadi bakalım I mı İ mi göreceğiz. Bakın benimki çalışıyor. Vacip Bey'inki çalışıyor, sizinki de çalışıyordur ama basmadan olmaz. dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Kötü bir durumdan kurtulma, iyi duruma gelme. Şimdi değil. Şimdi değil işte. Önce soruyu okuyorum, sonra da iyi diyorum. İyi bir duruma gelme, onma. İ. Burası bak.
İyileşme.
İyileşme. Aradığımız kelime değil. Aradığımız kelime Arapça kökenli bir kelime.
Hmm.
Hmm.
İyi duruma.
Genellikle mesela olumsuz kullanılır. Yani bu artık iyi duruma gelmez. Hop.
İflah olmaz.
Efendim?
İflah olmaz.
Hem basmıyorsunuz hem söylemiyorsunuz. Ben ne yapacağım sizinle Feyza Hanım? Dur bir alkışlatayım, belki keyfiniz yerine gelir. İflah! Kesinlikle doğru. Tamam mı? Verecek misiniz biraz kendinize?
<laughs> Tabii ki buradayım.
Dur bakalım, göreceğiz. K harfindeyiz efendim. Zarımızı görelim. Döndürelim. Tamam, işte kaçırılmayacak fırsat. Vallahi bir anda toparlarız arayı.
Evet. Evet.
Görelim efendim nasıl sorulmuş. Halaskar sözünün, halaskar sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığıdır K. Zor.
Evet.
Ama çözersiniz bunu. Halaskar Gazi var değil mi?
Evet.
Meşhur caddesi de var. Hop.
Kaymakam.
Kaymakam mı? Hmm. Halas. Buyurun.
Komutan.
Komutan. Ben daha isabetli tahminler için şu altıyı müsaadenizle bir beşe düşürüyorum.
Evet. Nasılsa uygun. Hı hı.
Hı, biraz kalabalık olduğunu görüyoruz. Üzerine de diyorum ki bu kelime Türkçedir. K harfiyle başlayan ve kırıcı ile arıcı ile kafiyelidir.
Hı hı.
Hop.
Kurtarıcı.
Kurtarıcı kesinlikle doğru cevap.
Tarıcı.
Biz bunu kazanacaktık da arayı kapatacaktık. Siz nereye gittiniz öyle yirmi beşlere falan?
Ee, niye? Şey...
İşte ben açıp da kazanacaktım diye düşündüm.
Dur bakalım. L harfiyle birlikte yarışmanın tam ortasındayız. Yarısında bu olduysa diğer yarısında terse bile dönebilir efendim.
Tabii tabii. Çıkmadık candan ümit kesilmez.
Buyurun. L harfinin zarı dönsün dolaşsın, kaderimizi belli etsin. beş puan kazandırıyor. Nasıl soruluyor? Coşkun ve ilhamla dolu. Duygulu L. Hop.
Lirik.
Biliyor efendim. Ve kasayı otuza çıkartıyor. Dur bakalım, size bir yapacağımız var bizim. Siz görürsünüz. Artık iki kişiyiz. Tamam mı Feyza Hanım? Hadi görüşürüz. Üç puan değerinde şöyle bir bakayım. Hmm, azıcık naftalinli. Ama çözersiniz bunu. Gelsin. Geçmiş zaman stand-upçısı M. Ama basıyor işte.
Meddah.
Basıyor, hızlı basıyor. Medda.
Kontrol istiyorum ben. <laughs> Butonuma kontrol istiyorum.
Hı? Efendim valla ben kontrol etmek için yanınıza geldim. Size söyleyeyim mi? Hiç basamıyorsunuz. <laughs> Açık konuşmak gerekirse. Bu sefer bende dursun mu?
Tabii buyurun.
Tamam. Ne harfindeyiz? Soru, sorudan önce zar. Kafam karıştı. İki buton kullanacağım ya şimdi. Bir anda dağıldım. İki puan değerindeymiş. Allah Allah. Görelim nasıl sorulmuş. Dışa vuran gönül şenliği. Ne demedim? Ne demedim? Hani ben basacaktım? Olmaz. Artık geçti. Güvenmiyorsunuz demek ki bana. Ne? Burası bastı.
Neşe.
Neşe kesinlikle doğru cevap.
Haydi gelsin yenisi. otuz beşe on oldu. yirmi beş puan gibi bir fark var. Altılar maltılar öyle şeyler lazım bize. Dön bebeğim. dört. Fena değil. Fena değil. En azından yüzümüzü güldürür. Nasıl sorulmuş? Dayanışma içinde birlikte o. Hop.
Ortaklaşa.
Ortaklaşa değil.
Ortak.
Ortak. O da değil. Bir basın bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Ya. Öyle basmayın basmayın sonra butonumu suçlayın. O bir. O iki. O üç.
Tek kelime mi bu?
Daha güzelini söyleyeceğim şimdi. Dörde ama üçe indireceğim onun için. Hop iki kelime.
Hmm, iki kelime.
Neredeyse de ikileme. Neredeyse de ikileme.
Allah Allah.
Evet. Tam ikileme değil ama neredeyse ikileme. Dayanışma içindeyiz. Birlikteyiz. Bu işi halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz?
Ha ha. Omuz omuza.
Omuz omuza halledeceğiz. otuz sekiz Kayseri'nin plakası.
Hmm.
Haberiniz olsun. Buyurun P harfine efendim. Dön bebeğim. beş puan mı? Tam bize lazım olan puanlar işte bunlar. Haydi Feyza Hanım, nasıl sorulmuş? Hayali varlıkların yer aldığı fantastik hikayeler. P, P. Burası bastı.
Bastım ama.
Bastınız P bir o zaman. P iki o zaman.
Allah Allah.
P üç o zaman. Feyza Hanım sizde. Hani demin bas... Heh.
Hayali varlıkların yer aldığı.
Burada da mı yoktu cevap? <laughs>
<laughs> Fantastik hikaye.
P bir.
Ha ha.
P iki sayıyorum sayıyorum merak etmeyin. P üç. Olmadı. Hop.
Peri masalı.
Peri masalı, evet o bizim aradığımız cevap. kırk üçe on yaptılar. Feyza Hanım ne yapacağız biz bu işi?
Yo, eğleniyorum ben.
Eğleniyoruz ama yani kazanırsak daha çok eğleniriz gibi geliyor bana.
Tabii ki, tabii.
Dur bakalım R harfi. Terse çevir her şeyi. Bir mi? Allah Allah. Biz neler bekliyoruz?
Ben bile üzüldüm.
Karşımıza neler çıkıyor ya. <laughs> Ben bile üzüldüm diyor Vacip. Nasıl sorulmuş efendim? Nasıl sorulmuş? Aktörün dile getirdiği karakter kelamıdır. R, R, aha.
<laughs> Replik.
Efendim bekliyoruz böyle hareketleri. Rica ederim. Güzel güzel. En azından o ondan kurtulduk. Hadi S harfi. Burası zaten her şeyi değiştirecek olan sıra efendim. Son sıraya girdik mi? Ee, altılar çıkıyor karşımıza diyecektim ama üçle başladık. Hadi hayırlısı. Nasıl sorulmuş? Pembe turuncu tonlarından birine de adını veren renktir. Ay aman balıktır. Hop. Neden bu çalışmıyor?
S demediniz.
Çünkü ben daha S demedim. S. Burası bastı.
Sardunya.
Sardunya. Değil.
Ha.
Somon.
Somon rengi.
Doğru ya.
Keşke siz bana mesaj atsanız cevapları.
Ki ben resim öğretmeniyim yani.
<laughs> Hocam somon rengi de çok yaygın kullanılmıyor. Birçok mesela kaynakta bulamazsınız.
Son dönemlerde kıyafetler de bayağı yaygın da.
İnternette filan tabii ki artık kabul görmüş bir ton.
Hı.
Ama mesela birçok sözlükte somon rengine baktığınızda, yani somona baktığınızda somon rengi diye altında bir madde yok.
Hı.
Açık konuşmak gerekirse. Buyurun Ş harfine. Döndürelim. beş puan değerindeymiş. Nasıl sorulur? Ses hakimiyetini ve alanını genişleten tekniktir. Ş. Hop. Ş bir.
Aa.
Ş iki. Ş üç. Oysa ki biliyorsunuz bunu. Hop. İlla ki müzikle, müzikle ilgilenmeye gerek.
Şan, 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 şan.
Nedir efendim? Nedir? Duyamıyorum ki. Ha, şimdi duydum. Buyurun bir beş puan daha. on dokuz olduk. on dokuz. Erken başlayacaktık ama bu ataklara. Dur bakalım T harfi. Hala umut var. Şöyle altılar peşi sıra gelmez mi? Bir tanesi geldi vallahi. Nasıl sorulmuş efendim? Nasıl sorulmuş? Bilerek, tasarlayarak, kasten T. Hoppa.
Teamülen.
T A.
Teamülen. Teamülen miydi?
Teamülen.
Teamülen.
Kabul etmediler. Ama çok.
Yine mi?
Buyurun. T bir. T iki.
Teamüyen.
T A.
Teamüten neydi ya bir şey değil.
Teamüten miydi? Neydi o? Değil.
Teamülden.
Taammüden. Evet, kesinlikle doğru. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bir harften yaşandı yahu bu terslik.
Zaten öndesiniz.
Ne olacak efendim? Bakalım.
Evet, eşittir altı puan.
Ama altıların peşindeyiz. Onu da söylemiştik. Dur bakalım bir tane daha. Gelir mi bir tane daha? U mu Ü mü? Zaten o da belirsiz. Hadi bir altı mısın? Beşmiş. Hı, canım sağ olsun. Nasıl sorulmuş? Yüksek frekanslı ses titreşimi yansılanım. U. Hoppa hocam.
Ulama mı?
Ulama mı? Ulama değil. Ulama değil. Batı kökenli bir kelime bu. Birçok alanda kullanılıyor ama en çok aşina olduğumuz ne taraftır? Tıp. Hop.
Ultra viyole.
Ultraviyole. O mor ötesi galiba. Buyurun.
<laughs> Ultrason.
Ultrason bizim aradığımız cevap. Geliyordu. Yavaş yavaş adım adım yaklaşıyordu. Arada on üç puan gibi bir fark var. Uğursuz derler, dikkate almayın. üç soruda kapanır mı? Kapanır. Ama dediğim gibi yine o beşler altılar gelmesi lazım. Görelim efendim. V harfi için zarın kafasına patlatmaya hazırız. İşte bundan bahsediyorum, beş puan değerinde. Nasıl sorulmuş peki? Diyor ki yatsıdan sonra kılınan üç rekatlık namaz ve hop hop
Vacip.
vacip Vacip Bey hayır diyor.
Vakit.
Vakit. Vakit dediğin ne namazı derlerdi ona. Zaten tek başına kullanılmıyor böyle. Nokta nokta namazı. Durun, beşi düşürdüm. Dörde. Harf sayısını bir görün diye. V harfiyle başlıyor. İlla ki kulağınıza gelmiştir.
Tabii ki.
İlla ki kulağınıza gel. Hop.
Vahit mi?
Vahit mi? Vahit de değil.
Ah, bitir.
Efendim buyurun. Vitir namazı kesinlikle doğru. Aradaki fark dokuza düştü. Aman ya Rabbi. Geriye de kaldı topu topu iki tanecik petek. Y harfinin peşindeyiz. Zarı size verdik Vacip Hocam bu sefer. Dönsün dolaşsın. Altı puanda durdu. Aman ya Rabbi. Öz be öz Türkçe bir kelime. Yaygın kullanılıyor mu onu siz söyleyin bana.
Kendi ayağıma sıktım.
<laughs> Nasıl sorulmuş? Katip sözünün Türkçe kökenli karşılığıdır. Ye ye ye.
Yazman, yazıcı.
Yazman mı yazıcı mı?
Ya, yazıcı.
Yazıcı. Yazıcı değil. Burası bastı. Feyza Hanım hadi bu işi halledin. Hiç uğraşmanıza gerek yok. F bir. Aman ne F'si? <laughs> Feyza'yı görünce F dedim. Y bir. Yahu sizin hiç uğraşmanıza gerek yok. Y iki. Vallahi hiç uğraşmanıza gerek yok.
Yaz <laughs> Yazıcı.
Y. Ne? Yazıcı mı? Yazıcıyı söylediler zaten.
Ah, pardon.
Nedir hocam?
Yazman.
Yazmandır o.
Ben niye almadınız diye bekledim. Onu ben söyledim size, alsaydınız keşke.
Şimdi Feyza Hanım öyle kazanmak istemedi.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Yani hiçbir şekilde e, zaferine bir gölge düşsün istemedi.
Evet.
Ben dedi bir daha gelirim değil mi Feyza Hanım?
Tabii ki, kesinlikle.
O zaman bir alkış rica ediyorum kendisine. Hadi o rahatlık içerisinde son soruya da cevap verelim. Dönsün dolaşsın efendim. üç puan değerindeymiş. Z harfiyle başlıyormuş. Nasıl sorulmuş? Diyor ki eskiden cebe denen koruyucu giysi. Bak bununla ilgili Z buyurun.
Zırh.
Zırh. Kesinlikle doğru. Yalnız ucundan döndü hadise vallahi ya. Ucundan döndü. Keyifli miydi efendim?
Çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim yüzünüz gülüyor. Ben teşekkür ederim. Bana verebileceğiniz en güzel hediye zaten budur. Ama ben size bir de şu kitabı takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Müsaade ederseniz. Hocam siz bana kitap hediye ettiniz. Benim de bir kitabım var sizin için ama onu müsaade ederseniz final bölümüne sakladım.
Teşekkür ederim. Tamam, uygundur.
Olur mu? Vacip Bey kazandılar. Hak ettiler. Alkışı duysunlar lütfen.